Neva Fal'dan merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin hayatınıza yön vermek benim işim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bundan kaynaklı aldım kabul ettim yazarsanız çok mutlu olurum. Öncelikle falımızı açalım ve bakalım senin hanende neler var. İki tane gözüm var canım, böyle seni izliyorlar, bilgin olsun. Evet. Canım, hanene ay doğmuş olarak görünüyor. Beklediğim bir haber var olarak görünüyor canım. Bu erkek arkadaşın olarak görünüyor. Bilgin olsun. Daha öncesinde ilişki yaşayıp da ilişkine engel çıkan insanlardan kaynaklı ilişkiniz son bulmuş olarak görünüyor. Nazardan kaynaklı, dedikodulardan kaynaklı ilişkiniz bitmiş olarak görünüyor. Şu anda o kişinin hayatında kimse yok olarak görünüyor. Aynı şekilde senin de hayatında kimse yok olarak görünüyor canım. Bir iletişim başlatacaksınız olarak görünüyor. Bu iletişim karşı taraftan gelecek olarak görünüyor canım. Ve bu iletişimle birlikte yüz yüze bir iletişim kuracaksınız olarak görünüyor. Bir masaya oturmuşsunuz. Böyle ciddi konulardan konuşacaksınız olarak görünüyor canım. Evlilik konularına adım atacaksınız olarak görünüyor. Bilgin olsun. Ve bu adam seninle ciddi yönde ilerlemek istiyor olarak görünüyor canım. Ama şu arkasındaki ailesinden kaynaklı, insanlardan kaynaklı adım atmakta zorluk yaşıyor olarak görünüyor. Maddi zorluklar yaşadığı olarak görünüyor. Ama bu maddi sıkıntılar tamamen son bulacak olarak görünüyor Ağustos'un başlangıcında. Bundan kaynaklı senin de bu adam için çok düşünmene gerek yok. Bu adam senin hanene gelecek olarak görünüyor ve çok güzel bir mutlu anılarınız olacak olarak görünüyor canım. Kafandaki sorular tamamen silinecek olarak görünüyor. İlişkin netlik kazanacak olarak görünüyor canım. Bu netlikle beraber tamamen ilişkine bağlı bir hayat yaşayacaksın olarak görünüyor canım. Kafanda soru işaretleri olmadan yoluna devam edeceksin olarak görünüyor. Ve bu kişinin ailesi çok baskın olarak görünüyor canım. Tamamen bu kişiyi ailesinden uzaklaştıracaksın olarak görünüyor. Bu adam maddi özgürlüğünü eline alacak olarak görünüyor canım. Bundan kaynaklı kesinlikle endişe etmene gerek yok. Bu adam senin için çaba sarf edecek olarak görünüyor. Karşılıklı oturmuş konuşuyorsunuz olarak görünüyor canım.
Ama sen çok nazara geliyorsun canım. Bak, bak gözlere. Tamamen nazar, başka bir şey değil. Özel hayatını kimseyle paylaşmanı tavsiye etmiyorum canım. Özel hayatın kesinlikle gizli kalması gerekiyor. Adında ve soyadında Y harfi bulunan bir kadın var olarak görünüyor canım. Seninle aynı yaşıt olarak görünüyor ve yakın çevrendeki insan olarak görünüyor. Bu kadınla birlikte bir yola adım atacaksınız olarak görünüyor ama bu kadın seni yarı yolda bırakacak kesinlikle ve kesinlikle bu kadının peşinden gitme. Bu kadınla bir yola çıkma canım. Çünkü tamamen senin hayatını kıskanacak olarak görünüyor. Evet, adında ve soyadında Y harfi var. Dikkat et bu kadına. Ağustos'un sonu olarak plan yapıyorsunuz olarak görünüyor ama kesinlikle gitmeni tavsiye etmiyorum. Zaten yollarında kapalı olarak